Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim vallahi. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nişantaşı'nda rastladık size.
Evet. Burada İyi gidiyor vallahi.
Nasıl gidiyor? Hayırlı olsun.
Çok şükür. Sağ olun. İyi gidiyor. Her şey güzel.
Ekip çok.
Ekip çok güzel, çok iyi bir arkadaşlık var. Hani böyle çok eğlenceli geçiyor yani. Koşarak gidiyoruz sete. Birazdan gideceğim hatta. Güzel gidiyor vallahi. Reytingler de güzel. Her şey iyi gidiyor. Tatlı.
Sizi görmediğimiz farklı bir imajla
Evet,
Evet.
bir kez
imajınız da çok konuşuluyor.
Evet.
dikkat çekiyorsunuz.
Ya, evet, böyle bir karakter ilk geldiğimde böyle bir şey düşündüm. İşte yönetmenimiz ve senaristimiz de ve yapım onayladı. Benim de içime sindi bu şekilde. Farklı bir görünüm oldu benim için ama bir alışmakta zorlandı insanlar. Ama
Siz nasıl aynaya baktınız, yadırgadınız mı? Çünkü hani bıyık işte atıyorum saç falan geldi, bu şeyde görmüyorduk.
tabii insan yadırgıyor. Tabii ki ya insan yadırgıyor.
Dış
Hatta annem bile yadırgıyor. Herkes yadırgıyor ama işte alışıyoruz ve Kadir'in böyle biri olması, böyle biri olduğu bana da içsel olarak böyle bir his uyandırdı ve güzel gidiyor böyle bir şekilde.
Çok güzel.
Evet.
Harika.
Şey var mı şapka hani saç var galiba size, değil mi?
Tabii. Sadece olduğu kadar bu kadar var işte. Bu kadar.
Hadi ona şey mi?
Orijinal haliniz bu yani, değil mi?
Yok, hatta Aras da abi sen dedi geçen dedi burayı tıraşlıyor musun dedi. Yok dedim, bu kadar var işte dedim.
Ha, normal hali bu.
<laughs> Evet.
Ha,
O öyle zannediyorum varmış ama değil. Bu kadar var.
bu kadar. Ektirmeyi düşünüyor musunuz?
Yok, ektirmeyi düşünmüyorum. Hayalimden çok memnunum. Hiç gerek yok.
Şu anda sevenleriniz de, yabancı sevenleri de şu anda meraklı gözlerle sizi izliyorlar.
Böyle yaratmış, böyle memnunuz. <laughs>
Acaba kim diyorlar?
Bak tanıdılar, evet.
<laughs>
Harika.
Öyle.
Böyle şeyler olunca ne hissediyorsunuz?
Ya hoşuna gidiyor insanın, ister istemez hoşuna gidiyor tabii ki. Yani insanların sevgisi de hoşuna gidiyor. Bu karşılıklı bir geçiş ve güzel, hoş. Yani tabii ki kim hoşlanmaz ki böyle bir şeyden. Hoş.
Biraz karakterinizden bahsedelim.
Kadir işte Devran karakterinin babasının İskender'in eski ortağı. Devran bizim elimizde büyümüş. Onu da kullanarak şeyler yapıyormuşuz. Dolandırıcılıklar yapıyormuş. İşte İskender bize de gol atmış. Biz içeri girmişiz 7 sene. Devran'ın zekasını kullanıyormuşuz zaten dolandırıcılık yaparken de. Devran büyüyor. Ve işte deha oluyor. Bir soru çözüyor falan. Ondan sonra babası, kardeşinin ölümünden sonra babasını bulmak için, intikam almak için. Biz de intikam almak istiyoruz. Bize de çok büyük bir kazık attığı için beraber bir yola çıkıyoruz. Tabii işte bir sürü şey var içinde.
Biraz yani karakteriniz iyi mi kötü mü?
İyi, iyi, çok şükür. İyi.
Bu sefer iyi mi oynuyorsun?
<laughs> Evet, bu sefer iyi oynuyorum. Çok mutluyum. İyi oynamak çok güzel bir şey.
Oh be dedim ya, kötü
<laughs> Oh dedim.
<laughs> Ama nasıl bir iyi bu?
oynadıktan sonra.
Nasıl bir iyi bu? Yani biraz
İyi bir iyi yani. Olabildiğince iyi. İşte dedim ya daha önce dolandırıcılık yapmış ama işte ceza yattıktan sonra herhalde Pişmanlıklar ve Devran'ı da çok sevdiğimiz için elimizde büyüdüğü ve İskender olan da kinimizden de ama biraz doğru yolu bulmaktan da işte artık bu taraftayız ve bakalım inşallah böyle gideriz.
Evet. Sen bu zamana kadar biraz da kötü oynamaktan sıkılmış mıydın? Yani
Yani sıkılmak demeyeyim de bu sefer de iyi oynamak istiyordum.
ha, güzel.
Yani sıkılmak, kötüyü de oynamak keyifli aslında. Onun da bir keyfi var ama daha önce oynadığım kötüyü de seviyorlardı enteresan şekilde. Bir laf söylemiştim. Bu sefer de başka bir laf söylüyorum. Sensin diye bir laf karaktere koyduk ve biraz önce şurada biri bağırıyordu sensin abi falan diye.
<laughs>
O da güzel yani böyle böyle işte.
Siz ilk
Çok güzel.
Ya o da güzeldi, bu da güzel.
Çağrı Bey, ilk ekmeğimizin peşindeyiz bir sözünüz vardı.
Değişiklik iyi.
Oradan böyle
Evet, şimdi de işte şurada bir şey satan biri abi sensin dedi mesela. Şimdi
şimdi neyin peşindesiniz şu anda?
şu an gene ekmeğimizin peşindeyiz tabii ki.
<laughs>
Hayat öyle. Hayat biraz zor malum.
Evet.
Ama savaşa devam. Ama tabii ki mücadele ama o da keyifli.
Hayat mücadelesi.
Bir de tespih görüyoruz elinizde. Biraz dizideki rolünüze benzer bir durum çıktı ortaya.
Bu zaten bunu kullanıyorum.
Yani şeyde kullanıyor, dizide kullanıyor.
Evet, kullanıyorum elimde.
Günlük hayatta da kullanmayı sever misiniz?
Yok, kullanmıyorum.
Tespihte.
Yok, çok var evde arkadaşlarımın hediye ettiği ama kullanmıyorum yani.
Ha, koleksiyonunuz var ama tercih.
Ya koleksiyon demeyelim, öyle 2-3 tane tespihim var. Hani sevdiğim arkadaşlarımın hediye ettiği. Bu da işte böyle elimde aynen kaldı, böyle böyle şey yapıyoruz.
Oyalanmak için diyorsun, anladım.
Çağrı Bey, bazı oyuncular oynadığı rolün etkisinde kalırlar falan. Sizde öyle oluyor mu? Ya da çok şey yapıyor musunuz?
Vallahi inşallah uzun sürerse belki kalırız, bilemeyeceğim ama şu an uzun soluklu olduğu zaman belki kalır ama şu an için öyle bir şey yok.
Evet, teşekkür ederiz.
Tabii.
Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.